Ay Allah'ım ya Rabbim ya, ne bu ya? 15. Semiha, kız. Semiha. Kalkar mısın ya? Ne yatıyorsun ya? Aa, lütfen kalkar mısın ya?
Ne ya?
Ya niye yatıyorsun böyle ya? Kalk, kalk bir kahvaltı hazırla Allah aşkına ya. Aa, şu harekete bakar mısın ya? Kalk sen.
Kaldı beni ya. Ha?
Ya kalk, kalk.
Ne vuruyorsun be sen misafire?
Ya sen burası...
Böyle mi davranıyorsun sen ya?
Gel gel Osman bilmem ne bostan bulmuşsun burada böyle kaç günden beri ya.
Osman'ı dün gördük ya. Osman.
Ya tamam Osman da sen buraya niye geldin?
Yemek yediğimiz Osman mı?
Evet.
Ne oldu, buraya mı geldin?
Geldi buraya.
Hesabımı ödemedin.
Allah Allah, yatıp kalk yatıyorsun yatıyorsun, ne bu ya?
Ne ya? Sen
Kalk şunu al da şu duvarları sil bari ya. Ne kahvaltı hazır ne bir şey ya. Allah Allah, ne bu ya?
bana ne kızıyorsun? Misafire böyle mi davranıyorsun sen?
Ya 15 gündür buradasın, hiçbir şey eline atmıyorsun. Hiç bardaklar orada, çardaklar orada, yok çayı getir.
Ben geleli 15 gün oldu mu?
Tabii ki oldu 15 gün.
Otursana. Kahvaltı hazırladın mı?
Ha olur canım, kalk kahvaltını da hazırla, çayını da koy, yeter. 15 gündür ben burada sana hizmet ediyorum ya. İşim var gücüm var, senden mi uğraşacağım ya? Misafir dediğin 3 gün.
Üçüncü gün?
Yallah gideceksin 3. gün ya, çekmek zorundayım.
Dördüncü gün?
4. gün evine gideceksin.
Sen bana iyi davranıyordun. Ne oldu sana hemen?
Aa yeter ama artık, ben de bunaldım ha, illallah ettirdin bana ya.
Kim değiştirdi seni? Ne yaptım ben sana?
Aa yeter ama artık ya.
Tecavüz mü yaptım ben sana?
Allah Allah, yapamazsın tecavüz falan, tecavüzlük ev değil burası.
Sen bana niye böyle kötü davranmaya başladın?
Al da şu şeyleri, duvarları sil hadi. Böyle boş oturmakla olmaz.
Ama sen bana hep geldiğimden beri iş yaptırıyorsun.
Kalk kalk kalk, öyle bu kadar tembellik olmaz, kalk. Kalk.
Ama ben uykuluyum, aç karnıma ben duvar silemem ki.
Sen hiç kahvaltı hazırlamıyorsun. Sen neden yardım etmiyorsun bana? Sen...
Sen niye böyle yapıyorsun bana?
Ya ama her zaman böyle olmaz ki ya. Sen her gittiğin yerde böyle mi yapıyorsun?
Ben misafirim ama.
Sen misafir dediğin 3 gün. Misafir dediğin 3 gün.
Gideyim o zaman. 3 gün demek ne demek? Bitti mi misafirlik?
Bitti ki tabii ki, 15 gün oldu arkadaşım ya. Kalk duvar mısın? Al duvar sil hadi.
Senin bu davranışınla ben de bittim ama.
Hayır hayır, duvar sil, ondan sonra kahvaltı yapacaksın hadi. Hayır hayır istemiyorum kardeşim ya. Ne bu ya tembellik ya, bacak dikiyorsun.
Ben buraya duvar silmeye gelmedim ki.
Hayır sileceksin, 15 gün oldu.
Gezmeye geldim ben.
15 gündür buradasın sen.
Tamam, olabilir.
Tamam da yani hiçbir şey yapmıyorsun. Getir çayını koy, yemeğini ye. Yat, bacak dik, başka hiçbir şey yok.
İşin ne? İşin ne? Çağırmasaydın beni o zaman.
Mecbur muyum ben?
Çağırdın beni, gel geldin.
Mecbur muyum? Hayır canım. Al şunu sil, ben şimdi hadi kahve yapacağız şimdi, kahve içelim hadi.
Tuvalete gidince de haber ver de silmeye geleyim.
Tamam da kalk kahve yapar mısın lütfen?
Ha tamam, utanmayacaksın yani.
Ben utanmam öyle bir şey. Aa, yeter ha.
Geldiğimden beri cam, ne cam kaldı sildi dün.
Yeter bu kadar ya.
Sildi dün.
Sileceksin tabii.
Bütün binanın merdivenlerini sildi dün.
He.
Bütün duvarları sildirdim, bir burası kaldı dedim ki daha sildirmez dedim.
Ama
Bak burayı da sildireceğim ha.
onun için manzara gibi Arabistan yaylası gibi dikmişsin bacaklarını yukarı.
Sen beni iş yapmaya mı çağırdın buraya?
Tamam geldin yeter ama 15 gün artık.
Sana gelmişken bir de daire yapayım da bari.
Allah Allah.
Gözüm arkada kalmasın valla.
Ya kalk bak canımı sıkma. Kalkar mısın?
Kalkmıyorum ya, al kendin sil şeyin duvarın muvarın.
Ya
Benim biletimi al, ben gidiyorum. Şeyine uçak al bana.
az ye de ambal tut kendini.
<clears throat>
Hanımefendi az ye de hambal tut kendini.
Hammal mı? Benim yüküm yok taşımaya.
He, hambal tut kendini.
Sen kendin tut hammalı. Senin burada hammalın mı var? Senin burada kölen mi var? Ben buraya gezmeye geldim. Bursa'yı dolaşmaya geldim.
Allah Allah ya ne bu ya?
Ama ben senin
Şuraya bak ya, şuraya bak ya.
evin duvarlarını dolaştım hep.
Ya şuraya bakar mısın şuraya da?
Bana sen gerçekten de dedin ki gel Bursa'ya köşeyi dönersin demiştin.
E döndün mü?
Gerçekten evin köşelerini hep döndürttürdün bana.
Dönmedin mi? Kaç kere götürdün? Te nerelere gittin? Gezdirmedin mi?
Ben biraz daha uyuyacağım, uyanırım o zaman, tamam mı?
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Allah seni de bildiği gibi yapsın.
Heh. Allah seni bildiği gibi yapsın. Artık bir şey demiyorum sana.
Ben gidiyorum ya.
Ya git mi git. Ya otur. Oturduğun yerde. Beni sinir etme, yat şöyle.
Ana! Beni dövüyor musun sen?
Yat. Yat şöyle.
İşe yaramıyor. Ana! Şey döve...
Aa yeter.
Ay, Şükran ablacığım hangi duvarların silinecek? Ben silerim duvarları.
Tamam getiriyorum şimdi.
Ne getiriyorsun?
Getiriyorum. Getiriyorum şimdi, getireceğim, sileceksin.
Sende makas var mı? Sen...
Makas. Ne yapacaksın makası?
Bizim orada bir karı vardı da bir kızın memesinin ucunu kesmişti.
Hı. Ha, ne?
Makası getir sen bana da.
Beni mi keseceksin? Beni mi keseceksin?
Sen makası getir bana.
Makası mı getireceksin sen?
Ben çok sinirlendim bak. Makası getir bana.